Merhabalar, ben Necla. Bugün bu nefis enginar yemeğini yapacağız. Öncelikle enginar nasıl temizleniyor? Enginarımızı temizleyeceğiz ve enginar dolması yapacağız. Enginarın kökünden çok yaprakları ile beraber yaprakları çok daha faydalı. Bunun için yapraklarını atmayın, mümkün olduğu kadar dolmasını yapıp yiyin. Bugün enginar nasıl temizlenir, yemeği dolması nasıl yapılır onu göstereceğim size. Öncelikle e, sirkeli ve limonlu su hazırladım ve üzerine sürmek için de şimdi bir limonumu kestim, hazırladım. Enginarlarımızı öncelikle gevşetiyoruz şöyle. Kanatlarını, yapraklarını açmaya çalışacağız ve ortasında gördüğünüz şu sarı yeri, bunun iç kısmı, alt kısmı özellikle de tüylüdür. Bu tüyler hiç hoş değildir ve yenmez bunlar. Bunu iyice temizlememiz gerekiyor. Öncelikle ben kesecektim, unuttum, sonrasında kestim. Kestiğimiz yerlere limon sürmemiz gerekiyor ki kararmasın. İçine biraz da sıkabilirsiniz. İçindeki pamukları temizledikten sonra enginarlarımızı hazırlamış olduğumuz limonlu suyun içerisine bırakıyoruz. Ve enginarın yaprakları gövdesinden çok daha faydalı. Karaciğer problemi olanlar, ağır metalleri, toksinleri, yağlanmaları karaciğerimizi temizler enginar. Bunun için orta gövde kısmından çok vitamini bu yapraklarındadır. Bu kesmiş olduğumuz yapraklarını kesinlikle atmıyoruz. Kurutuyoruz veya bu şekilde buzluğumuza koyuyoruz yıkadıktan sonra. Daha sonra bunu enginarın olmadığı dönemlerde yazında alıp çayını demleyip çayını içebilirsiniz. Ben kurutuyorum, kesinlikle atmıyorum. Daha sonra çayını demleyip içiyorum. Karaciğerin dostu en iyi enginar ve deve dikeni tohumudur. Deve dikeninin ortasında küçücük küçücük tohumları vardır. Bu çok faydalıdır. Varsa toplayın. Ee, enginarlarınızın da iç kısmındaki tüyleri çıkarttıktan sonra doldurup buzluğunuza koyabilirsiniz. Enginarın her yeri faydalı. Yapraklarını yıkayıp kurutup çay olarak tüketiyoruz ve saplarını da yine yüzünü soyup pişirip yiyoruz. Zeytinyağlı olunca harika oluyor. Isıtmış olduğum tencerenin içerisine bolca zeytinyağımı alıyorum ve fazlasıyla doğramış olduğum soğanlı, ne kadar soğanlı, fazla soğan olursa o kadar lezzetli oluyor. İçerisinde biber de var. Daha sonra üç diş e, ezmiş olduğum, hep eziyorum, sarımsak, iki adet büyük domates ve e, çok acı biber ilave ettikten sonra baharatları istediğiniz baharatı istediğiniz miktarda rahatsız olmadığınız şekilde kullanabilirsiniz. Ben dut ağacı, dut yaprağına kadar, kalsiyuma kadar ilave ettikten sonra tabii tuzumuz kaya tuzu olmak şartı ile e, içerisine taze almış olduğum kıymayı buzluktan çıkartmıyorum. Taze kıyma ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi harika oldu ve pirincimi ilave edip bir güzel karıştırıyorum.
Bir buçuk kaşık da yazdan kendim hazırlamış, kavurmuş olduğum domates ve biber salçasından ilave ettikten sonra maydanozu biraz az koymuşum. Daha fazla kullanabilirsiniz. Ee, enginarı alıp en alttaki kanatlardan, yapraklardan doldurmaya başlamamız gerekiyor. Yukarıdan başlarsınız, alttaki yaprakları açamazsınız. Bunun için en alttaki yapraklardan başlayıp iç kısımlarına hazırlamış olduğunuz malzemeleri yeteri kadar, yeteri kadar çok fazla da doldurmayın, taşma da olmasın. Yeteceği kadar taşmayacak içerisinde. Piştiğinde o kadar lezzetli oluyor ki bu. Bazıları sadece orta kısmını dolduruyorlar. Fakat yapraklı şekilde doldurursanız enginar çok daha hem fazla faydalı olacaktır karaciğeriniz için. Çünkü piştikten sonra o yaprakları alıp dişlerinizin arasında enginarın özünü de çekip yemelisiniz. Şimdi evet, harika bir şekilde tek tek bütün yaprakların arasını doldurdum. Orta kısmı kaldı. Şu orta kısmına da biraz koyuyoruz. Fakat gördüğünüz gibi tencerenin ilk başta ne kadar iç hazırlamıştım, ne kadar bitmiş, o kadar fazla iç hazırlamanız gerekiyor ki bir tane enginarı doldurabilmek için. Tabii şu kenarla yapraklarından biraz fazla atarsanız o kadar gerekmez. Fakat en lezzetli yerleri de kenar kısımları, orta kısımları o kadar tek tek çıkartıp yiyemiyorsunuz. Fakat kenar kısımdaki yaprakları harika oluyor. Evet, şimdi bunu hemen bir poşetimin içerisine yerleştiriyorum. Ve ikincisini alıyorum. Şöyle sallıyoruz, suyunu iyice döküyoruz. Aynı şekilde bunları da dolduracağım. Enginar yapacağım zaman yanında hemen e, biber, patlıcan dolması ve üzüm yaprağı sarması da hazırlıyorum. Çünkü enginar sadece ben yiyorum. Maalesef ki evdekiler yemiyorlar. Onlara da dolma hazırlıyorum. Enginarımın kenarına şöyle üzüm yaprakları yerleştirdim. Enginarın yarısına kadar su koyuyoruz. Evet. Ve kapağını düdüklü de pişireceğim. Düdüklü tenceresinde pişireceğim bugün. Kapağını kapatıyorum. Kaynara çıktıktan sonra çok kısık ateşte kaynatıyorum. Çünkü düdüklü zaten çok kısık ateşte olması bile fazlasıyla harlı olacaktır. Bunun için normal tencerede yapabilirsiniz. Pişti harikulade. Şimdi yemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ortadan enginarımı alacağım. Şöyle iki kaşık yardımıyla dağıtmak istemiyorum. Çünkü alt yaprakları kalabilir içinde. Evet, şöyle harika. Bir iki yaprağı da çıkmış. Nefis bir şey.
İnanın herkesin yemesini isterdim şu an enginarı. Şu da sap kısımları. Bunları kesinlikle atmıyoruz. Şöyle alıyoruz ve iki dişimizin arasında içini yiyip kabuğunda özünü çekiyoruz. Enginardan sadece şöyle bir şey kalması lazım. Veya enginarımızı şöyle alıp bir parça da yoğurda batırdıktan sonra bu şekilde de yiyebilirsiniz. Burada önemli olan şu yapraktan faydalanabildiğiniz kadar, yiyebildiğiniz kadar dişlerinizin arasında çekerek gayet güzel yeniyor. Bunu yememiz gerekiyor. Çünkü bütün vitamini enginarın yaprağında. Harika bir yemek. Sıcak sıcak tüketmesi de muhteşem bir şey. Tabii kıymalı olduğu için zeytinyağlı yaptığınız zaman, soğuduğu zaman da harika bir tat alacaksınız yine. Sayfama abone olursanız, yorumlar yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.